Bulgaristan sınır kapısındayız. İlkim kamerayı gördü, hemen elindekilerle kaçmaya çalışıyordu. Heh. Kamerayı görüp kaçtı.
Evet. Ben motoru çekiyorum.
Sınır kapısından önceki petrol ofisindeyiz. Herhalde bir beş yüz altı yüz metre, bir kilometre ilerisi Bulgaristan sınır kapısı. altı kırkta yola çıktık. Saat dokuz. Evet, dokuz gibi zaten burada olacağımızı düşünmüştük. Birazdan giriyoruz içeriye. Şimdi Sofya'ya çok kilometre var. Plovdiv'e otuz kilometre falan var. Sınır kapısından geçtiğimizden beri durmadan sürdük. Buraya geldik. Böyle otoban. İki şerit gidiş, iki şerit geliş. Başka hiçbir şey yok. Yunanistan'ın var ya bokunu yesin bunlar. O derece. Bir daha beni kesseler ben şu yoldan bu yolu kullanmam. Yani Bulgaristan'ın Bulgaristan'a girmem. Hani gireceksem de Yunanistan üstünden Bulgaristan'a girerim. Hiçbir şey yok abi. Ulan iki yüz üç yüz kilometrede sürüyorsun. Bomboş yani. Otlar, otoban. Hiçbir şey yok başka. Ne?
altı yüz, altı yüz elli metre kaldı.
Ha.
Sağda altı yüz elli metre.
Gördüm. elli lira ya, bir şey olmaz.
Şimdi Plovdiv şehrine geldik. Özge abla, kızı, İlkim. Böyle bir mekana geldik. Ee, adı neydi buranın? Happy. Happy diye bir mekana geldik. Şimdi burada yemek yiyeceğiz. Daha sonra ee, şeye devam edeceğiz. Sofya'ya doğru. Mekan bizim Happy Moons'un çakması. Evet, bu bizim Sofya'dan herkese günaydın. Bakıyorsun öyle kenardan.
Ya hayır.
Saçma bir otel. Saçma kuralları var. Otelden çıkarken anahtarınızı alıyorlar. Odanın anahtarını falan. Neyse bir gece kaldık. Çok dert etmiyoruz. Motorumuz da sağ salim yerinde duruyor. Çift abuz. Şimdi al geldik işte. Sofya'dayız. Yürüyoruz. Al heykel. Al, Sofya ana cadde. Şimdi merkezine gidiyoruz. Geldik işte Sofya'ya, ne oldu? Siz Yunan'ın her bir karışına kurban olun. Ah, tarihi bina.
Sen buradan geçince yine o arabaya bin, orada görüşürüz. Benim kask, benim, benim kaskımı da koydum yan.
Şunu da at arkaya koyarım.
Herkes takır takır geçti. Sıra bize geldi. Böyle bekliyoruz.
Ablalar, giden ablalarda sıkıntı var biraz. Onların arkasından bayağı bak.
İyi ama burası güzel esiyor.
Çünkü onların galiba şuradan da yol geliyor.
yirmi, daha ne yirmisi? Yarım saat falan oldu. Önce bir değiş tokuş mesai devri yaptılar. Bıyıklı, kıl, uyuz bir tane gişe memuru geldi. Gümrük memuru. Açtı, önce eski vizeme baktı. Baktı Almanya, tarih eski. Yenisine baktı. Sonra gittiğim yerlere baktı. Damgayı vurdu. Pasaportu önüme koydu. Ben de elimi uzattım. Öyle yaptı. Alma dedi. Lan bizim ülkemizde bu şudur. Hani herhangi bakkaldan bile bir şey alsan bunu böyle koydun mu karşı tarafın alabilmesi için koyarsın onu çat diye masaya. Bu almayayım diye gıcıklık yaptı. Bir de böyle ters ters baktı falan.
Şimdi Gibi'deki bir sahne var ya, bir replik. Ulan beni çıkarken niye kontrol ediyorsun? Girerken kontrol et. Nereye gidiyorsam gidiyorum. Sana ne? Yani gittiğim ülkede vizesiz. Sırbistan. Lan siz beni girerken kontrol etmediniz bu kadar. Çıkarken niye kıllık yapıyorsun? Ha bak bak bu bu bu. Bu eleman işte. Ne kapatacağım ya? Bak ufacık şu kadarcık bebeğe laf ediyor. Kıl. Annem de Bulgaristan'ı ve Sofya'yı biraz biraz kötülüyorum diye annem de oğlum benim memleketimi niye
Bari ya.
Biz tapınakta öğrendik.
Kasabanın girişi bu ya.
Sırlar hazırlıyorum ben.
Lan nereye gidiyorsunuz?
Ne diyorsun ya? Göreve.
Kardeşim sen girene soracaksın. Çıkana ne bağırıyorsun sen? Sana ne lan, nereye gidiyorsam gidiyorum. Sana ne ya?
Ah işte abi tamamen çürümüş, yozlaşmış bir sistem. Yani bir kişi bile işini doğru düzgün yapmaz mı ya?
Baronun emri var. Gireni çıkanı kontrol edeceksin dedi.
Kardeşim biz buraya girdik. Girerken kimse bir şey sormadı bize.
Kontrol edilmedik.
Ya yani. Ne şimdi çıkarken kontrol ediliyoruz?
Ne oldu da yani?
Ne oldu?
Neyse ya yani.